Abi niye herkes bizden uzakta duruyor?
Rezil ettin beni, rezil.
Abi vallahi ben de ne olduğunu anlamadım. Birden kendimden geçmişim.
E tabii şeker hastasını şekerci dükkanına gönderirsen olacağı bu.
Ben Suzan'ı seviyorum.
Aa, seviyorsun ama mankenleri görünce bayılıyorsun.
Tansiyonum kaç çıktı abi?
Aa bak doksan altmış doksan. İyi mi? Hadi gidiyoruz.
Ne olmuş?
Ya, tahmin ettiğim gibi işte hiperventilasyon vakası. Yani böyle aşırı heyecan, stres ve sık sık nefes alıp verme sonucu kendisi bayılmış. Gerçi doktordur, kendisi de açıklayabilir.
Ha evet, biz tanışmaya da fırsat bulamamıştık. Ben operatör doktor Alper Latif Turp.
Operatör mü?
Arkadaşlar, sizleri Cesur Hemşire ile tanıştırmak isterim. Kendisi hemşire fakat konusunda bir doktor kadar uzman.
Aman efendim estağfurullah.
E, lütfen Cesur'cum, daha önce başhekimin hayatını kurtarmışsın. Şimdi de bir doktora telefonda teşhis koydun. Kendini küçümseme lütfen.
Evet, evet.
O zaman Cesur hemşireye bir kadeh kaldırıp geceye devam edelim mi?
Yok yok etmeyelim, hadi gidelim.
Aa, en azından bir kadeh kaldıralım.
O zaman en azından bir kaldırıp indirelim. <laughs>
Cesur hemşireye.
Hadi bakalım. Afiyet olsun. Oo.